İşte bu. Artık çok zenginim. Şu paralara bak. Sadece para değil, aynı zamanda altınlarım da var. Harca harca bitmez. Gerçekten aşırı zengin oldum. Bana ihanet eden herkese haddini bildireceğim. Artık hiçbiri karşımda duramaz.
Kerem, bu kadar para nereden geldi? Açıklamayacak mısın? Burada gerçekten çok fazla para var. Kötü bir şey yapmadın değil mi?
Of, yetti ama artık Aslı, yetti. Yapacak işlerim var. Alınacak intikamlarım var. Soru sormayı bırak artık bana.
Ama ama Kerem ben şey çok korkuyorum. Gerçekten kötü bir şey yapmadın değil mi?
Of, çekil şuradan Aslı, gidiyorum ben. Daha alınacak intikamlarım var benim.
Of ya of, çok korkuyorum. Nereden geldi bu kadar para? Umarım Kerem kötü bir şey yapmamıştır. O kötü birisi değil.
Evet, artık tüm şehri alacak kadar param var. İntikamlarımızı almaya başlayalım yavaştan. İlk başta fakirden başlayalım. Çünkü en büyük ihaneti bana o yaptı. Evet, işte burası. Ne kadar insan varsa hepsini boşaltın. Bu ev artık benim olacak. Boşaltın hepsini.
Tamamdır Kerem abi, merak etme, herkesi yollayacağız.
He, ne oluyor burada? Kerem komiser, ne yapıyorsun? Fakir, derhal bu evi boşaltıyorsun. Artık bu ev benim. Burayı satın aldım. O yüzden hemen burayı boşaltmanı istiyorum. Ne? Satın mı aldın? Saçmalama Kerem komiser. Sen işinden kovuldun. Hiç paran yok.
Kerem komiser bu şehrin en zengin adamı. Kendinize gelin lütfen.
Aynen öyle. Bu şehrin en zengin insanı benim. Sen o Taylan denilen herifi tutuyordun ama artık ben ondan daha zenginim. Taylansa fakirin teki. Ne? Ama nasıl olur Kerem komiser? Aa, Taylan Bey çok zengindi. Şehri korumam gerekiyordu. Anlamıyor musun? Ben onu bunu bilmem. Derhal boşaltıyorsun evi. Yoksa zorla boşalttırırız.
Aynen öyle. Seve seve çıkmazsan ağzını burnunu kırar atarız seni evden.
Ne olursun bana biraz zaman tanıyın. Çoluğum çocuğum var benim evde. Onlar ne yapar sokakta? Ben yeni bir ev bulana kadar bari bekleyin ne olursunuz. Maalesef fakir, sen o şansını kaybettin. Derhal burayı terk ediyorsun, yoksa senin için kötü olur. Hayır, burayı terk edemem. Çocuklarım var. Terk edemem işte.
Madem öyle diyorsun, sen ve bütün ailen bunun sonuçlarına katlanırsınız. Hala evden gitmek istemediğine emin misin fakir?
Hayır, olamaz. Tamam durun, ne olur ne olur gidiyoruz. Hemen boşaltacağız evi, ne olursunuz. Aileme zarar vermeyin, yalvarırım. Güzel, akıllı bir adam olduğunu biliyordum fakir. Şimdi defolun gidin buradan. Evet, işte bu kadar. Artık bu ev benim. Sağ ol fakir. Bana resmen bir yeni ev alıverdin. Kerem komiser, niye yapıyorsun bana? Niye? Ne yapacağız biz şimdi sokakta? Evet Kerem komiser, niye yapıyorsun bunu bize? Babana sor, niye yaptığımı anlatır. O gayet iyi biliyor.
Aynen öyle. Yaptıklarının cezasını çekeceksin fakir.
Kerem komiser, seni çok seviyorum ben. Ama bunu yapmak zorundaydım. Sen benim dostumsun.
Evet Kerem komiser, niye Söylüyorsun?
Kapayın çenenizi. Hiçbirinize inanmıyorum işte. Siz bana ihanet ettiniz. Şimdi de cezanızı çekeceksiniz. Sıra o Taylan'a geldi. Onu da böyle süründüreceğim. Görürsünüz siz, görürsünüz. Hadi bakalım yürü gidiyoruz. Daha cezasını kesmemiz gereken bir sürü kişi var. Of ya, gerçekten anlamıyorum. Nasıl olur bu? Kerem komiser aniden zengin oldu. Taylan Bey ise fakir. Ama bu nasıl mümkün olabilir? Nasıl?
Vallahi babacım ben de anlamadım. Yani acaba Kerem komiser Taylan Bey'i mi soydu diyeceğim ama Kerem komiser yapmaz öyle bir şey. Evet evet Kerem komiser iyi birisi. Öyle bir şey yapmamıştır.
Peki ya yaptıysa? Ya Kerem komiser artık kötü birisi olduysa? He?
Arkadaşlar Kerem komiser artık kötü birisi mi oldu? Yorumlara yazın. Anlayamıyoruz.
İşte Taylan'ın evi burası. Şimdi içeri girip onu çıkartmamız lazım.
Vay be, adama bak, harbi güzel ev varmış. Baksana, on numara ev yani.
Artık bu ev benim olacak. Benim çok güzel bir evim olacak. Taylansa sokaklarda sürünecek. Göstereceğim ona gününü. Hey sen, her ne yapıyorsan derhal burayı boşaltın. Artık bu ev benim. Satın aldım burayı.
Kardeşim sen benimle dalga mı geçiyorsun? Defol git şuradan ya, Allah Allah. Evde zaten çok kötü bir durum oldu. Birisi Taylan Bey'i soymuş. O yüzden içeride çok büyük bir operasyon var. Derhal buradan defolup gidin.
Vah vah, çok üzüldüm. Bana ne kardeşim? Allah Allah, ben burayı satın aldım diyorum. Derhal çıkın buradan.
Aynen öyle. Derhal çıkın dedim. Yoksa kötü olur. Derhal burayı terk etmezseniz sizin için kötü olur asıl.
Demek öyle he? Demek bizim için kötü olur. Vur şunu.
Ama ama patron.
Sana vur dedim. İndir şunu.
Ka- ka- kardeşim şey, defolun gidin ne olursunuz, yalvarırım.
Vursana vur be adam. Boşuna mı para veriyorum ben sana?
Neyse, yapacak bir şey yok. Adam haklı, para veriyor. Al sana, al. He? Hayır hayır. Aa!
Arkadaşlar biliyorsunuz Kerem Komiser yüzünden evsiz kaldık. Bize destek olmak için kanala abone olup videoda like atar mısınız? Ne olursunuz çok teşekkür ederim. İşte bu kadar. Yürü. Giriyoruz.
He, o da neydi öyle? Bu sesler de ne? Dün soyuldum, bugün saldırıya uğruyorum. Ne oluyor böyle? Gerçekten ne olduğunu anlamam lazım. He? Hayır, olamaz. Kerem komiser eve giriyor. Ayrıca korumamı da vurmuşlar. Olamaz, olamaz. Ne yapacağım ben şimdi?
Hı, işte yukarıdan sesler geliyor. Gel buraya gel.
Olamaz Kerem komiser, yavaş, sakin olun.
He? Hayır, olamaz. Kerem komiser dur, sakin ol.
Ne? Sakin mi olayım? Ben gayet sakinim zaten. Birazdan duyacaklarından sonra asıl sakin olması gerekecek olan kişi sen olacaksın.
Ne diyorsun sen Kerem komiser? Hiçbir şey anlamıyorum. Bak aramızda anlaşabiliriz. Şey, ben sana yaptıklarıma pişmanım.
Zaten artık fakir kaldım. Ne olur beni affet. Fakire söylerim. Seni tekrar işe alır.
Benim artık işe falan ihtiyacım yok. Artık ben çok zenginim. Emekli olmuş oldum.
Ama ama nasıl olur Kerem komiser? Ben seni işten kovdurdum. Nasıl zengin olabilirsin?
Senin kafan basmaz. Oldum işte. Şimdi de senin evini satın alıyorum. Sokakta yaşamaya hazırlan.
Ne, evimi mi aldın? Nasıl yani? Ben sokakta mı yaşayacağım? Neler diyorsun sen? Ne olursun Kerem komiser, ben yaptım, sen yapma.
Yok öyle ya ama. Sen de benim yaşadıklarımı yaşayacaksın. Hem de daha kötülerini. Sen de fakir de yaptıklarınızın cezasını çekeceksiniz. İkinizden de intikamımı alacağım. Hadi şimdi buradan defol git derhal. Artık bu ev benim.
Kerem komiser, yalvarırım, acı bana ne olursun.
Zaten bütün paralarım çalındı. Artık parasızım. Evsiz de bırakma beni. Orası işte beni hiç ilgilendirmez. Hadi derhal defol git buradan.
Ama ama nasıl olur bu?
Sen bir gecede zengin oldun, bense fakir.
Bu işte bir terslik var. Aa, ne oluyor acaba?
Sen yoksa sen.
Sen benim paralarımı mı çaldın yoksa?
Demek beni hırsızlıkla suçlarsın he? Şimdi gösteririm ben sana gününü.
Hayır hayır Kerem komiser. Aa!
İşte bana bulaşırsan böyle olur. Umarım bundan sonra adam olursan.
Aa, hayır hayır olamaz güvenliğim. Ne yaptın Kerem komiser, ne yaptın? Bu da ne böyle? Ne yapacağım ben şimdi?
Eğer şimdi evi terk etmezsem yarın gelir beni de vurur bu manyak.
Ben çok zengin bir adamdım. Ne yapacağım ben şimdi? Of.
He, Taylan Bey, inanmıyorum. Ne oldu size? Ne oldu size böyle? Ne bu haliniz?
Fakir Kerem komiser geldi. Oo!
Demek size de uğradı. Gerçekten Kerem komiseri çok sinirlendirdiniz. Ben de onu sizin yüzünüzden işten kovdum. İşten kovduğum için beni de evimden etti.
Beni de evimden kovdu. Ayrıca bütün paralarım dün gece çalındı. Nasıl oluyor bilmiyorum. Dün gece paralarım çalındı. Bugünse Kerem komiser zengin olup evimi aldı. Bu bir tesadüf olamaz fakir.
Evet Taylan Bey, haklısınız. Ben de öyle düşünüyorum. Kerem komiser gerçekten kontrolden çıktı. Onu bir şekilde durdurmamız lazım. Gerçekten iyi bir plana ihtiyacımız var.
Evet, yoksa onu durduramayacağız. Aa, gerçekten çok güçlü o. Beni çok pis dövdü. Hem intikamını aldı, hem zengin oldu, hem de beni evsiz bıraktı.
Bir şekilde Kerem komiseri durdurmamız lazım Taylan Bey. Biz de haksızız. Bizim de hatalarımız var ama gerçekten çok ileri gitti Kerem komiser. Onu acilen durdurmamız lazım.
Evet ama bir planın var mı fakir?
Az çok bir şeyler düşündüm ama tam bir planım yok. Arkadaşlar eğer sizin bir planınız varsa bir yorumlara yazar mısınız? Kerem komiseri nasıl durdurabiliriz? Yorumlara yazın. Bize taktik verin.
Evet evet arkadaşlar, yorumlarda taktik verin. Gerçekten Kerem komiser kontrolden çıktı.
Hadi arkadaşlar, desteğinizi bekliyoruz. Ne olursunuz.
Ay şişe bak ya, Allah Allah, yayan geziyoruz. Hı, ne güzel arabaymış bu ya. Şuna bak, küçücük çocuk bile arabayla geziyor, ben yürüyorum. Bu haksızlık yani. Gidip o arabayı satın almam lazım. Evet evet, en iyisi gidip alayım. O arabayı da çok beğendim. Üstü açık araba. Hep çok sevmiştimdir.
Ula kardeş, ne kadar istersin benzin? Dolduruvereyim mi bütün depoyu he?
Vallahi olur abi. Bütün depoyu fullleyiversen.
Tamam kardeş, dur fırlıyorum hemen.
Hey velet, buraya bak bakayım. Araban güzelmiş. Kaç paraya satıyorsun bakalım?
Ne satması abi ya, saçmalama. Arabam satılık değil benim. Bu bir antik araba. Hiçbir yerde yok, bulamazsın yani. Sadece bende var.
Vay canına, çok zengin olmalısın sen. Demek bu araba çok pahalı öyle mi? Oy, daha çok beğendim şimdi. O arabayı istiyorum. Kaç paraysa söyle, alacağım.
Abi emin misin bak, paran yetmeyebilir yani. Gerçekten çok pahalı bir araba. Öyle herkesin parası yetmez.
Söylesene kardeşim, kaç paraysa kaç para, Allah Allah, sen mi ödeyeceğim parasını? Ben ödeyeceğim.
Vallahi abi yirmi milyona satarım sana.
Ne, yirmi milyon lira mı? Çüş!
Ne lirası abi? yirmi milyon dolara satarım.
Oha!
Eee abi ben sana demiştim, Allah Allah.
Dur o zaman pazarlık yapalım. yirmi milyon değil de bir milyon olsun. Ne dersin, bir milyon dolar?
Yok abi yok, olmaz. Ee, on altı milyon dolara veririm.
Yok yok, yüz bin dolar olsun. Olur mu?
Abi dalga mı geçiyorsun sen ya? En son ee, üç milyon dolara veririm sana, tamam mı?
İyi iyi tamam, iki milyon dolar. Tamam, kabul ettim.
Ulan ben üç diyorum, adam ikiyi kabul ediyor. Allah Allah, iyi be iki olsun, tamam be, al senin olsun, Allah Allah, ver paramı.
Ee, şey dur bekle, hemen geliyorum. Para yanımda değil de alıp geleyim hemen.
İyi tamam, çok bekletme ama ha.
Tamam tamam, hemen geliyorum, bekle beni burada.
<laughs> Ulan enayiye bak, külüstür arabayı adama iki milyon dolara sattım. Aslında bu elli bin lira falan yani. Külüstür bir araba. Yakında da bozulur zaten. Babam ceza alsın diye vermişti bana bunu.
Bu arabayı kaçırmamam lazım. Hiç param da yok. En iyisi gidip Kerem'i bir güzel döveyim. Sonra da parasıyla gideyim bu arabayı mis gibi satın alayım. Evet evet, mis gibi arabam olur. Kardeşler kötü günler için vardır hem. O yüzden Kerem'i dövüp parayı almam lazım.
Ben de artık işe gideyim ya.
Hop Kerem dur bekle. Bana bak, bana acilen iki milyon dolar lazım. Hemen çıkart ver şu parayı bana.
<laughs> iki milyon dolar mı? Hemen çıkartıp vereyim mi? Abi dalga mı geçiyorsun benimle ya? Allah aşkına yürü git şuradan ya.
Ulan dalga geçer gibi bir halim mi var? Biliyorum var sende para. Çıkart ver o parayı bana.
Abi saçmalama, benim kaç tane çocuğum var. Onların geleceği için saklıyorum ben o paraları. Allah Allah, niye vereyim sana? Ne oldu, bir şey mi oldu yoksa?
Evet oğlum, çok önemli bir şey oldu.
Manyak bir araba buldum. Kıpkırmızı, üstü de açık, antika.
Hey Allah'ım abi dalga mı geçiyorsun? Ben çocuklarımın ailemin geleceği diyorum. Sen üstü açık kırmızı araba diyorsun ya.
Kerem bana bak, vereceksin o parayı. Anladın mı beni? Ben senin abinim. Senden daha kaslıyım. Senden daha güçlüyüm. Ağzını burnunu kırarım.
Ya abi saçmalama, öyle şey mi olur? Allah Allah, niye ağzım burnumu kırıyorsun sen benim?
Kerem, parayı veriyor musun, vermiyor musun?
Vermiyorum be, vermiyorum. Ne yapacaksın? Allah Allah, zorbaya bak.
İyi, ben de söke söke alırım. Al sana. <laughs>
Aa, abi niye vurdun bana? Tam da gözüme geldi. Morardı işte.
Şimdi söyle bakayım, paraları veriyor musun, vermiyor musun? Yoksa diğer gözünde morartayım mı Kerem? Hatta kolunu bacağını kırmaya kadar gider bu.
Tamam be dur, manyak herif. Bıktım senden be, bıktım. Vereceğim paraları. Git al ne istiyorsan.
Aferin, böyle akıllı ol işte. Kardeşler kötü günler için vardır Kerem. Bugün de sen bana yardım ediyorsun. Gün gelir ben de sana yardım ederim, değil mi kardeşim?
He he, kesin yardım edersin. Sen bencilin tekisin. Tek kendini düşünüyorsan.
Yok Keremcim, öyle şey mi olur? Sen bana paraları getir de bir ara bakarız işte sana da. <laughs> Umarım çocuk gitmemiştir. Paraları hemen ona yetiştirmem lazım.
<laughs> İşte geliyor enayi. Getir bakalım paralarımı getir. Ben de bir güzel yiyeyim onları.
İşte kardeşim, getirdim paranı işte. Bizde yanlış olmaz. Parayı getirecek dediysek getiririz.
İyi iyi aferin. Ver bakalım paramı. Arabana da al. Sonra da yoluna.
İyi tamam, al bakalım paranı.
Hadi arabanla sana iyi mutluluklar. Ben gidiyorum. <laughs> Enayi ya nasıl kandırdım ama.
İşte bu be, çocuktan bedavaya aldım resmen arabayı. Bu araba yirmi milyon dolar değerinde. Vallahi çok iyi oldu. Şu arabaya bak, cillop gibi cillop. Şimdi şu arabaya biraz bineyim de biraz gazlayayım. Oh mis gibi mis. Araba benim cüsseye biraz küçük oldu ama olsun, yapacak bir şey yok.
Ulan ben göstereceğim o abime, göstereceğim. Beni dövüp paramı almak ne demekmiş görecek o. Şimdi öyle bir kas yapacağım ki burada. Beni gördüğü zaman şok olacak. Öyle kaslar yapacağım ki onu bulduğum yerde döveceğim. Sonra da bütün parasını ben alacağım. Görür o. Ondan intikamımı alacağım. Hem de en sert şekilde. Hemen ısınmalara başlayalım. Böyle işte. Of, beş, altı, hadi. Of ne zor işmiş bu spor be. Of, on beş, on altı, yüz seksen altı, yüz seksen yedi, yüz seksen sekiz. Biraz da karın çalışalım. İşte böyle gelişiyor. Hissediyorum kaslarımı. Hadi, hadi. Ee, hop işte bu.
Mükemmel mekik. Uf işte çok güçleniyorum. Çok güçleniyorum. Biraz da şöyle kol kaslarımızı çalıştıralım. İşte böyle elli kiloluk dumbbell'larla kol çalışıyorum be. Of işte bu. Çok ağır kaldırıyorum. Ve işte artık hazırım. Gidip abimin ağzını burnunu kırabilirim artık. Paralarıma el koymak ne demekmiş göstereceğim ben sana.
<laughs> İşte sonunda koskoca bir villa satın aldım kendime. Gerçekten mükemmel gözüküyor. Vay canına be, gerçekten mükemmel ya.
Oo abicim, benim için villa mı satın aldın?
Arkadaşlar hepinize çok iyi bayramlar. Kanala abone olup videoya like atarak bana bir bayram hediyesi verebilir misiniz ya? Hepinize çok teşekkür ediyorum şimdiden. İyi bayramlar.
Gerçekten çok düşüncelisin. Çok sağ ol.
He, Kerem ne oldu sana böyle? Bu hal ne lan? Oğlum sen, sen hayvan gibi olmuşsun.
Ya ne sandın? Tek kaslıyı kendin zannediyordun değil mi? Şimdi ben senden daha kaslı oldum. Ağzını burnunu kırarım senin. Derhal bana paralarımı geri veriyorsun. Ekstra olarak kendi bütün paralarını da veriyorsun. Ayrıca evlerini, arabalarını, her şeyini veriyorsun. Anladın mı beni?
Hadi oradan eşek sıpası, kas yaptın diye beni dövebileceğini mi sandın he? Ben hala senin abinim, yani senden daha güçlüyüm, seni döverim.
Hadi oradan, beni dövermiş. Oğlum bak sana bir koyarım var ya, uzaya uçururum seni, anladın mı? Eğer uzaya uçmak istemiyorsan bütün paraları verir, uslu uslu defolur gidersin.
Bak bak sen kas yaptın diye çok havalanmışsın Kerem ama o ara- havayı söndürürüm.
Hadi ya, söndürmeyi denesene bir. Hadi denesene.
Ulan Kerem, ulan Kerem sen kaşındın oğlum, gel buraya. Allah! Aa!
İşte böyle uzaya uçururlar adamı aslanım. Allah Allah, gelmiş bana hala lagaluga yapıyor. Sen kimsin bana hava yapıyorsun paşam? Böyle fırlatırlar işte adamı. Roket gibi uçtu valla. <laughs> Bütün paralar da benim oldu. Yeni villamızda keyif başlasın. Oh, paralar da buradaymış. Her şeyi sandığın içinde bırakıp gitmiş. Güzel, çok güzel.
Vay hain Kerem vay, beni uzaya fırlattı eşek sıpası. Neyse ki bu arabayı ondan gizlemiştim. Gidip şu arabayı satayım da biraz para geçsin elime. Elimdeki en pahalı şey bu arabaydı zaten. Gidip satar güzel bir para kazanırım. Sonra da gider kendime daha ucuz bir araba alırım, ne yapayım? İşte galerici orada. Bu arabayı görünce gözlerine inanamayacak. Kaç para istersem isteyeyim kesin verir şimdi.
Beyefendi hoş geldiniz. Araba neredeydi acaba?
<laughs> Görmüyor musunuz beyefendi? Arabanın güzelliğinden kör oldunuz sanırım.
Beyefendi siz benimle dalga mı geçiyorsunuz? Allah Allah. Bana antika efsane bir araba getireceğinizi söylemiştiniz. Böyle bir külüstür hurda değil.
Ya kardeşim görmüyor musun sen? İşte antika mükemmel bir araba. Allah Allah. Ne külüstürü. Arabadan falan anlamıyorsun sen. Bu araba var ya tamı tamına yirmi milyon dolar. Sen ne anlayacaksın lan?
Lollipop.
Ya hadi oradan, Allah Allah, gelmiş bana araba yirmi milyon diyor. Dalga mı geçiyorsun sen benimle be birader? Bu araba etse etse sıfır lira eder. Yani bu arabayı almam için senin bana para vermen lazım. Benim sana değil.
Ne yani, dolandırıldım mı ben şimdi? Allah!
Maalesef beyefendi, baya fena dolandırılmışsınız. Baya fena.
Of ya, bakayım şu çöpün içinde yemek var mı? Eğer bu çöpten de yemek çıkmazsa bugün aç kalacağım. Nasıl düştüm ben bu hallere ya, nasıl?
He, o ne öyle ya? Hop abi Kemal gel bakayım buraya.
He?
Kardeşim sen burada güneşleniyor muydun ya? Pardon, kusura bakma, rahatsız ettim. Fakirlikten, açlıktan senin çöpünü yağmalıyordum da yemek arıyordum çöpünde.
Yok kardeşim yok. Daha çöpleri atmadık. Daha çöp saati gelmedi maalesef.
Ya abi ben senden çok özür dilerim. Ne olursun beni affet, ne olur. Bana bir iş ver, bir çalışayım, para kazanayım. Böyle aç kalmayayım abi, ne olursun.
Demek sana yardım etmemi istiyorsun he? Tamam madem. Senin onca yaptık şeylere rağmen ben sana yardım edeceğim. Kabul ediyorum. Sen bana çok büyük kötülükler yaptın ama ben seni affedip sana yardım edeceğim. Büyük bir krallık yapacağım sana.
Gerçekten mi abicim? Bana iyilik mi yapacaksın? Krallık mı yapacaksın? Adamsın sen abicim. Biliyordum, bana acımayacağını biliyordum.
Ulan ben senin abin değilim ki. Kardeşinim. Allah Allah, adama bak, abi demeye başladı bana ya. <laughs>
Artık sen benim abimsin. Bana büyüklük yaptın, abilik yaptın, iyilik yapacaksın bana. Peki abicim ne yapacaksın bana? Para mı vereceksin?
Hayır, çöpümden yemek yemene izin vereceğim. <laughs> Defol git şimdi, çöpten yemek aramaya devam et. Sen bana çok büyük kötülükler yaptın. Affedeceğimi mi sandın he?
Of abi ya, of çok kötüsün, of ya. Öyle olsun, tüh sana be, yazıklar olsun. Görüşeceğiz ama seninle.
Hiç sanmıyorum kardeşim. Hiç, hem de hiç. <laughs>